Daha yüksek.
Hasat da bitti galiba. Sonuna geldi. Hasatımız da pazarlayalım. Tamam. Elizabeth öldü ama
Başkanım buraya da bakar mıyız lütfen?
Mesire alanında bulunan.
İnciri artık sadece Bursa, Türkiye değil, Avrupa'nın da birçok ülkesi biliyor, tanıyor. Yakından tanıyor. Burada güzel bir üretim var. Sadece Ovakça'da değil, Osmangazi ve Nilüfer'in yirmi altı köyünde hava şartları, rüzgar ve iklimden dolayı Türkiye'de sadece burada yetişen bir incirimiz var. Coğrafi işaret aldı, tescillendi. Bundan sonra daha da artarak inşallah dünyanın dört bir yanına ihraç edilecek. Burada zaman zaman sorunlar oluyor. Üreticimizin sıkıntıları oluyor. Birkaç tüccarla bazen fiyatlar yükselip daha sonra azalmak zorunda kalıyor. Bunlarla ilgili de her türlü destek çalışmasını yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız inşallah. Amaç üreticinin hak ettiğini, yaptığı masrafı alabilmesi ki sürekli üretim yapabilmesi açısından da bu son derece önemli. Meşhur kraliçe inciri olarak bilinirdi. Şimdi kraliçe öldü. Artık Kral Charles'ın inciri diye olarak tabir edilecek. Yani bu üretim Bursa'nın gözbebeği incisi. Köylerde yaklaşık şu anda on altı on yedi köy oldu. Köyümüzde şenlik var programını yapıyoruz. Ben sekiz dokuz tanesine de gidebildim. Fırsatım oldukça da gidiyorum. Dolu dolu etkinlikler oluyor. Şu elimde gördüğüm kitapçık, internetten de buna erişebilirsiniz. Baktığınızda sadece Eylül ayı programı hemen hemen her gün bir program var. Bugün girin Kültür Bakanlığı'nın sayfasına dair bu kadar yoğun etkinlik bulamazsınız. Osman Gazi'nin kültür sanat programlarını, köy şenliklerini, festivallerinde hepinizi davet ediyoruz. Takip ediniz. Çok emekle, özveriyle yapılmış işler.
Gerçekten Bursa tarımıyla inanılmaz zengin bir kent.
Ama bu zenginliğimizi sadece tarlada ürünü ekerek değil, onu tanıtarak, ona pazar arayarak, pazar bularak ve akabinde de satış grafiklerini de yükselterek ailelere iyi bir gelir getirmesini hedeflememiz lazım. Büyükşehir Belediyesi olarak, Osmangazi olarak ve diğer yine birazdan Nilüfer'de de aynı şekilde incir festivalimiz var. Oraya da gideceğiz. İncirimiz ve diğer ürünlerimiz hakikaten o kadar kıymetli ki bunlarla ilgili yoğun bir çalışma yapıyoruz. Burada çiftçimizin yüzünü güldürmek demek, çiftçimizin ektiği ürünün karşılığını alıp çoluğuna çocuğuna bir gelecek oluşturmak demektir. Bir çiftçi çocuğu olarak bunu söylüyorum. Köylü çocuğu, köylü olarak söylüyorum. Onun için önemli. Ben bu inciri soframıza kadar ulaştıran bütün çiftçilerimizi saygıyla selamlıyorum. Ve üç tane ürünümüz Avrupa tarafından tescil edildi. Yani Avrupalı geldi, bizim ürünümüzü gördü ve bizim ürünümüzü beğendi ve ardından dedi ki bu ürünü biz tescilliyoruz.
Atatürk'ün söylediği gibi köylüyü yine milletin efendisi yapmak için onları destekleyen, onların sesini duyurmaya çalışan bütün belediye başkanlarımıza, Osmangazi Belediye Başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma öncelikle çok teşekkür ediyorum çiftçiler adına, üretenler adına, köylüler adına ve bu zor koşullarda da hala tarım ürünü üretmekte direten, hala tarımı Bursa'da, Türkiye'de ayakta tutmaya çalışan bütün üreticilerimize de yürekten teşekkür ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki geleceğimiz bizim gıdada, tarımda, tarım, tarımsal sanayide.
Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanımız ve yönetim
Korkarım vallahi, yok mu çaresi yoksa beni sevmez. Vallahi harikasınız. Biraz daha güçlü. Tavrına hayran olayım. Başlıyoruz. Evet.
Sevgim yüce dağlar kadar, içerimde volkan kaynar. Söyle, söyle, inanayım mı?